Bazı otobüsler vardır, ilk üretildiğinde insana tamam bundan iyisi zor gelir dedirtir. Görünce durup bakarsın, hayranlığını saklayamazsın. Ta ki bir sonraki model sahneye çıkana kadar. Bugünkü videoda bin dokuz yüz altmıştan iki binli yıllara kadar uzanan otobüs tarihinin en ilginç yanlarından birini inceliyoruz. Hangi model hangi modeli bitirdi? Bu düzen nasıl işledi? Hepsini konuşacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. bin dokuz yüz altmış üçte Ünverler Ticaret'in ürettiği Magirus Des Apollo, Türkiye'de modern otobüsçülüğün başlangıcıydı. Yatar koltuklar, havalı süspansiyon, iç aydınlatma. O dönem için gerçek bir sıçramaydı. Ama havalı süspansiyon Alman otoyollarına göre tasarlanmıştı. Anadolu yollarına değil. Virajlı bozuk yollar Apollo'yu adeta parçaladı. Firmalar masrafa boğuldu. Hayaller kısa sürdü. Tam bu hayal kırıklığının ortasında bin dokuz yüz altmış sekizde bir efsane sahneye çıktı. O üç yüz iki yalnızca bir otobüs değildi, bir hanedanlık başlattı. Türkiye yolları için özel ayarlanmış süspansiyon, kolay tamir, az yakıt, yüksek ömür. O üç yüz iki firmaların büyümesini sağlayan karlı makine haline geldi. Kimi üç araçla başladı, yirmi araca çıktı. Firmalar O üç yüz iki sayesinde zenginleşti bile denilebilir. bin dokuz yüz altmış sekiz bin dokuz yüz seksen dört arasında O üç yüz ikinin karşısına ciddi bir rakip çıkamadı derken bin dokuz yüz yetmiş yedide ilk meydan okuma geldi. S R iki yüz kırk, namı diğer Süperman modeli Türkiye'ye bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda hızlı girdi. Klimayı standart hale getiren ilk modellerden biriydi. Modern kaptan mahalli, güçlü havalandırma, on iki ileri Z F şanzıman, iki yüz kırk iki yüz altmış beş beygir güç seçenekleri muhteşemdi. O dönem için inanılmaz konfor sundu.
S R iki yüz kırk kısa bir dönem O üç yüz iki S'yi teknik üstünlükte gerçek anlamda zorladı. Hatta Mercedes'in tahtına göz dikti başlıkları bile görüldü. Ama yine de üç büyük engel vardı. Daha fazla yakıt, Mercedes kadar yaygın servis ağı yoktu, parça maliyeti yüksekti. Çok sevildi, çok iz bıraktı ama O üç yüz ikiyi tahtından indiremedi. Yine de S R iki yüz kırk sektörü uyandıran ilk model oldu. MAN firmasıyla Türk ortaklar arasında yaşanan problemler fabrikada üretimin sonlanmasıyla devam etti. Bu sebepten Süpermanlar da artık üretilmeyecekti. Mercedes rekabetin kokusunu alınca bin dokuz yüz seksen üç yılında O üç yüz iki S ile O üç yüz ikiyi modernize etti. O üç yüz ikiye göre dış görünümü daha modern, iç hacmi daha geniş ve konforlu olan bu araçtan bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar iki bin dört yüz elli beş adet üretildi. Her ne kadar üretimi doksan bir yılına kadar devam etse de artık zaman değişiyordu, yolcu beklentisi yükseliyordu. Ve bin dokuz yüz seksen yedide Türkiye pazarını kökünden değiştiren otobüs sahneye çıktı. Maraton ortaya çıktığında üç yüz ikinin yıllardır süren saltanatı bir anda sallandı. Tek parça olarak tasarlanmış geniş ön camı, yüksek gövdesi, paralel açılan bagaj kapakları ve güçlü klima sistemi. O yıllarda uçak gibi otobüs tanımı en çok Maraton için yapıldı. V sekiz, on dört bin sekiz yüz seksen C C iki yüz yetmiş beş beygir motor düz yolda adeta akıyordu. Maraton'un sektörde yarattığı kırılma çok netti. üç yüz ikiye göre daha modern, iç mekan daha ferah, tasarım çağ atlamış, donanım seviyesi daha yüksek, işletme maliyetleri makul. Rakiplerini görünüşte yaşlandırıyordu. Rampada nefesinin çabuk kesilmesi ve yüksek hızdaki gövde salınımı eleştirilse de Maraton otobüsçünün aklını çeldi. üç yüz üçün ilk prototip yaklaşımını bile değiştirdiği sıkça söylenir. Kısacası Maraton, O üç yüz ikinin alışkanlığını ilk kez kökten kıran model oldu. Ama hikaye burada bitmedi. doksanlarda bu hattın devamı gelecekti. O üç yüz iki Türkiye'de neredeyse yirmi yıl boyunca rakipsizdi. Pazarın yüzde doksanı ondaydı ama zaman değişiyordu ve ilk kez gerçek bir rakip çıktı. Temsa Mitsubishi Maraton. Maraton'un modern görünümü, tek parça ön camı, kliması ve yüksek gövdesi otobüsçülerin aklını çeldi. Öyle ki bazı firmalar Otomarsan'a gidip yeni otobüs Maraton'un gerisinde kalacaksa hiç üretmeyin dedi.
Bu söz üç yüz üç projesinin baştan yapılmasına sebep oldu. Davutpaşa'da bütün planlar değişti, testler gece yarıları yapıldı, tasarım yeniden çizildi ve bin dokuz yüz seksen yedide O üç yüz üç sahneye çıktı. Daha yüksek gövde, geniş bagaj, modern iç mekan, ayak dayamalı koltuklar, mutfak ve gelişmiş süspansiyon. Üstüne bir de rampada güç patlaması yaşatan V sekiz motor eklenince O üç yüz üç Türkiye yollarında standardı bir anda yukarı taşıdı. Maratonun yarattığı heyecan kısa sürdü. O üç yüz üç sadece rakibini alt etmedi, rakibi farklı bir kategoriye, şehir içine itti. Pazar yeniden Mercedes'e döndü ve Türkiye'de modern seyahat döneminin başlaması bu modelle gerçekleşiyordu. Bu model bin dokuz yüz doksan beş yılına kadar üretimde kaldı. Rekabet kızıştı, doksanlı yıllar yeni modellerin gelmesini de hızlandırdı. doksan beşte üretilen Prenses, Maraton'un güncellenmiş ve daha erişilebilir haline benziyordu. V sekiz motoru iki yüz yetmiş beş ile üç yüz beygir arasında güç üretirken modern aynaları, yenilenmiş far grubu, tek cam hissi, ısıtmalı aynalar, daha estetik tavan çizgisi. Bu otobüs yollarda huzurlu bir konfor sunuyordu. üç yüz üç için önemli bir rakip haline geldi. Ama Prenses sonradan gelen Mercedes üç yüz dört, dört yüz üç gibi güçlü rakiplerin ardında kaldı. Ama Türkiye'de modern konforu kişileştiren model Prenses oldu. Ucuz maliyet, kolay bakım sayesinde servis taşımacılığı ve tali hatların vazgeçilmezi haline geldi. O üç yüz dört Türkiye yollarında çok az görüldü ama Mercedes'in O üç yüz üçten O dört yüz üçe geçişinde oynadığı rol düşünüldüğünde değeri sonradan anlaşılan bir modeldir. bin dokuz yüz doksan iki Mercedes-Benz Türk'ün Türkiye'deki yirmi beşinci yılıydı ve bu özel yılda O üç yüz dördün üretimine başlandı. Aynı dönemde pazarda başarılı olan üç yüz üç modeli de devam ediyordu. Bu model üç yüz üçten daha modern çizgilere, geliştirilmiş süspansiyona ve Avrupa standartlarını hedefleyen bir iç tasarıma sahipti. Yeni Mercedes'in yeni nesil otobüs arayışının ilk ciddi adımıydı. Toplamda bin dört yüz elli sekiz adet üretildi. üç yüz kırk beş adedi ise doğrudan Avrupa'ya ihraç edildi.
Bu ihracat hamlesi O üç yüz dördü Türkiye'de az görünür kıldı ve Mercedes-Benz Türk için çok önemli bir kapı açtı. Artık Türk üretimi otobüsler de Avrupa standardındaydı. Bu deneyim birkaç yıl sonra piyasaya çıkacak olan O dört yüz üçün hem tasarımında hem de pazar stratejisinde belirleyici rol oldu. Kısa sürdü, iz bırakmadı gibi görünse de teknik açıdan üç yüz üçten dört yüz üçe giden yolun en önemli basamağıydı. dört yüz üçün piyasaya çıktığı yılın ertesinde O üç yüz dördün üretimi bin dokuz yüz doksan altıda sona erdi. O dört yüz üç sahneye çıktığı anda sektörün dengesi değişti. üç yüz üçün modern çizgisini aldı, çok daha güçlü ve konforlu bir seviyeye taşıdı. Hoşdere Otobüs Fabrikası'nın açılmasıyla üretilen ilk büyük model olması da bu otobüsü ayrı bir yere koydu. Mercedes-Benz Türk'ün artık sadece Türkiye'de değil, dünyaya üretim yapan bir merkezi haline geliyordu. O dört yüz üç iki versiyonuyla dikkat çekti. Güçlü V sekiz motorlu S H D ve ekonomik V altı motorlu R H D, sessiz süspansiyon, geniş kabin, ergonomik koltuklar ve zengin multimedya sistemi sayesinde yolcular için uçak konforu, işletme için ise düşük masraf ve uzun ömür sundu. Model öyle başarılı oldu ki birkaç yıl içinde Türkiye yollarında tablo netleşti. Her on otobüsten yedisi O dört yüz üçtü. Turizmden ana hatlara kadar tüm firmalar toplu alım yaptı. Mercedes tekrar tartışmasız pazarın lideri oldu. Aynı başarı Avrupa'da da devam etti. O üç yüz dördün açtığı kapıyı O dört yüz üç genişletti. Almanya, Fransa ve İsviçre gibi ülkeler bu modele özel sipariş verdi. Böylece O dört yüz üç Mercedes-Benz Türk'ün global sahnede kendini kanıtladığı model oldu. Kısacası O dört yüz üç doksanların Türkiye'sinde şehirler arası taşımacılığın standardını belirleyen, pazarı domine eden ve ardından bayrağı Travego'ya devreden, gerçek dönem kapatan bir efsaneydi. Mercedes üç yüz iki, üç yüz üç ve dört yüz üç ile pazarı yıllarca tek başına domine ederken MAN uzun süre sahnede yoktu. Ta ki bin dokuz yüz doksan altıda S iki bin ortaya çıkana kadar. S iki bin MAN'ın Türkiye'ye yeniden doğuş hamlesiydi. dört yüz yirmi beygirlik sıralı altı silindirli motoru, güçlü torku ve neoplan tadında geniş iç mekanıyla dört yüz üçe göz kırpan gerçek bir meydan okuyucuydu. Rampalarda lokomotif gibi çıkıyor, yol tutuşuyla övgü topluyordu. Ama sorun şuydu, motor arızası yüzünden birçok firma gününü sanayide geçiriyordu.
Güç vardı, ekonomi yoktu. S iki bin gazı seven şoförlerin elinde mazot canavarına dönüşüyor, İşletmecilerin aklı yine dört yüz üçün daha dengeli tüketimine kayıyordu. Yine de S iki bin boşa çıkmadı. Özellikle İç Anadolu, Doğu ve Güneydoğu'da sadık bir kullanıcı kitlesi oluşturdu. iki binde gelen üç dingilli S iki bin Mega büyük firmaların filosuna girmeyi başardı. Fakat bütün çabaya rağmen S iki bin dört yüz üçün kurduğu düzeni yıkan model olamadı. Ama Mercedes'i rahat bıraktırmayan, pazar sesi çıkan güçlü bir alternatif oldu. MAN için S iki binin anlamı şu: yeniden sahneye dönüş ve modern serinin temeli. dört yüz üçü deviremedi ama MAN'ı oyuna geri soktu. Travego'nun yolculuğu bin dokuz yüz doksan dokuzda Avrupa'da O beş yüz seksen adıyla başladı ama Türkiye'de gerçek etkisini iki bin altıda gösterdi. Çünkü O dört yüz üç o kadar güçlü bir liderdi ki yeni modele geçilmesi için Hoşdere fabrikasının bile yenilenmesi gerekti. Üretim Türkiye'de başlayınca hikaye tamamen değişti. Travego O dört yüz üçün mirasını sadece devralmadı, onu başka bir seviyeye taşıdı. Daha güçlü bir gövde, çok daha sessiz bir sürüş, modern bir kaptan mahali ve yolcular için bambaşka bir konfor. Uzun yolculuklar Türkiye'de ilk kez gerçek lüks anlamına geldi. iki bin altıdan sonra otogarlarda manzara hızla netleşti. Büyük firmalar, turizm şirketleri, V I P taşımacılar birer birer Travego'ya geçti. Kısa sürede şehirler arası taşımacılığın adı tek kelime oldu: Travego. Travego ile birlikte Türkiye'de otobüsçülük bambaşka bir seviyeye taşındı. Sonrasında ise Mercedes'in yeni nesil modelleri, MAN'ın Lion's Coach serisi, Temsa'nın Safir ve Maraton hamleleri otobüsçülük sektörünü daha da ileri bir seviyeye çıkartan markalar olmuştur. Hepsi rekabeti kızıştırdı, standartları yükseltti. Üstüne bir de Setra, Neoplan gibi ithal devlerin girmesiyle sektör artık uçak konforunda yolculuk dönemine geçti. Kısacası Apollo ile başlayan yolculuk Travego ile zirveye çıktı ve Türkiye yolları her geçen yıl daha modern, daha güvenli, daha konforlu otobüslerle tanıştı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.